Merhaba, ben Yavuz, 24 yaşındayım. 2020 yazında Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliğinden mezun oldum. Dönemin ortasında Nisan ayında part-time olarak Solvoyo'ya başlamıştım. Mezun olunca da full-time'a geçtim. Solvoyo'da Customer Success biriminde çalışıyorum. Ben son sene itibariyle kafamda az çok ne tarz bir iş yerine çalışmak istediğimi şekillendirmiştim zaten. İlk kararım B2B şirketi olmasıydı ve Software as a Service olması öncelikliydi. 50-100 kişilik orta ölçekli diyebileceğimiz şirketlerin hem başlangıçta hem de orta vadede daha iyi bir iş hayatı tecrübesi sunacağını düşünüyordum. Parametreleri birleştirdiğimizde B2B, SaaS, orta ölçekli dediğimizde zaten şirket yeni kurulmuş bir şirket oluyor ve daha modern, daha ilerici bir işleyiş ve prensipler olduğunu görüyoruz. Kılık kıyafet serbestliği, esnek çalışma saatleri, çalışan haklarına saygı gibi unsurları sayabilirim. Bunun yanında Solvoyo'nun supply chain alanında olması, bölümde okurken aldığım derslerle ilgili doğrudan alakalı işler yapıyor olması çok büyük bir artıydı ve teknoloji şirketi olması. Okuduğum bölümün mesleğini yapıyor olmak tatmin edici bir duygu. Dolayısıyla bunlar öne çıkarmıştı diyebilirim.